Her şey yarım kalacak, her şey. Halbuki şunu bilmek lazım. Bu dünyadaki her şey yarım kalıcıdır. Hiçbir şey tam değildir. Yaratılan her şey yok olucudur. Hiçbir şey kalıcı değildir. Küllü şeyin halikün illa vechhe. Ayette dediği gibi. Allah diyor çünkü. Her şey yok olacaktır. Ben istisna. Benden hariç yaratılan her şey yok olmaya mahkumdur. O zaman niye bu kadar dalgınlık? Niye bu kadar sevgi olsun bu yok olacak şeye karşı? İşte o da dini mübin İslam'ı Kur'an'ından ve sünnetinden öğrenmediğin için. Ama Kur'an'a göre hareket eden, sünnete göre hareket eden ne olur? Ona düşman hiçbir şekilde zarar veremez. Niye? Ayet şöyle diyor. Hatta Ebu Ümeyye anlatıyor. Ey Ebu Salebe dedim, şu ayet hakkında bir fikir ver bana. Bir tefsir et şu ayeti dedim diyor. Tefsiri de Resulullah'ın nasıl ettiğini söylüyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu aleyküm enfuseküm. Ey iman edenler, sağa sola bakmanıza gerek yok. Siz ilk önce kendi nefsinizi düzeltin diyor. Gerçekten iman ediyorsanız kendi nefsinizi ilk önce düzeltiniz. Düzelttik, tamam. La yedurrukum men dalle izehtedeytum. Siz eğer nefsinizi düzelttiğinde doğru yolda olursanız o doğru yoldan sapanlar size hiçbir zarar veremez. Ve ilallahi merciukum cemia. Muhakkak ki bilin ki Allah'a dönüş, Allah'a dönüş olacaktır. Allah'a dönüşünüz Allah'a olacaktır. Feyunebbiukum bima kuntum ta'melun. O zaman Allah size gizli, açık, ne yaptınız, ne durumda olduğunuz hepsini size haber verecektir. Bunun tefsirini Peygamber Efendimiz bu ayetleri şöyle demiş. Bir, marufa sarılın, münkerden kaçın. Yani iyiliklere sarılın, kötülüklerden uzaklaşın. Ne zaman uyulan bir cimrilik, takip edilen bir heva, ahirete tercih edilen dünyalık görürseniz kaçının. İlim ehlini küçümseyip kendi görüşlerini beğendiklerini gördüğünde o zaman kendine bak. İnsanlarla uğraşmayı bırak. Zira bu safhaya gelince arkanızda sabır günleri var demektir. O günler avuçta, imanı avuçta tutmak gibidir. Ateş. Avuçta bir ateş tutmak gibidir. Tutabiliyor musun ateşi? Hep böyle sallanacaksın. Her an kaybetme tehlikesi var. Eğer Kur'an'dan uzak olacaksan, hadislerden, sünnetlerden uzak olursan. Sağdan soldan dolma şeylerle bir şeyler söylemeye kalkarsan, ben biliyorum, ben ediyorum her şeyi dersen, o zaman tehlikeye giriyorsun demektir.